Merhaba arkadaşlar, bugün videonun konusu Rusya ve Amerika savaşırsa ne olur? İlk olarak savaşı Yunanistan ile Türkiye arasındaki husumetler yüzünden başladı. Yunanistan Ege doğru açılan Türk gemisini batırır. Türkiye tazminatını ister fakat Yunanistan vermez. Bunun üzerine savaşı başlatmamak için yoğun ambargoların bulunduğu bir liste gönderir. Yunanistan kabul etmeyince savaş başlar. Türkiye Yunanistan'ın Atina şehrine kadar gelir. Savaşta Rusya Türkiye'yi desteklerken Amerika Yunanistan'ı destekler. Rusya Büyük Okyanus'ta Amerika'ya ait 16 savaş uçağını düşürür. Yeni Atlas Okyanusu'nda Amerika Rus gemisi batırır ve dünya birbirine girer, yani Rusya ile Amerika savaşı başlar. Rusya'nın müttefikleri Türkiye ve Çin. Amerika'nın müttefikleri ise Türkiye hariç tüm NATO üyeleri. Rusya Belarus'ta birleşir ve Avrupa Birliği Rusya'ya saldırmaya başlar. Fakat Rusya Volgograd'a kadar geri çekilir. Rusya'nın geri çekilmesinin sebebi NATO'nun Nazi Almanya'sı kadar güçlü olduğu için tabi Amerika soğusun Rusya sonuna kadar savunuyor. Türkiye savaşa katılır fakat ve Rusya'ya yardım gönderir. Rusya ise bütün gücünü batıya çevirir. Ama Türkiye işgal edilmeye başlar. Türkiye Rusya'ya sokan böyle savaşa sana güvendim, savaşa girdim, adamlar üzerinden geçti, artık Alaska'ya çıkartmamamı atıyorsunuz, Berlin'e bombamı atıyorsunuz, ne yapıyorsanız yapın, yeter ki çekin şu Avrupa belasını. Türkiye Rusya ile birlikte Avrupa Birliği'ni de ağaca kadar geri ittiler. Derken Avrupa ve Amerika Volgograd'ın %95'ini aldı. Fakat Çin ve Türk ordusu geleseye kadar Volgograd gider. Derken Çin Türk orduları gelir, Rus Türk Çin orduları hücuma geçer. Hızlı bir şekilde geri itilirler ve Kırım kurtarılır. Rusya, Ukrayna, Litvanya, Letonya, Estonya ve Kaliningrad'ı işgalden kurtarılır. Avrupa antlaşma ister ve savaştan çekilir. Ve 1 Eylül 2028 yılında Alaska'ya çıkartma atılır, başarılı olur. Kısa sürede ele geçirilir. Birleşmiş Milletler Rusya'ya ambargo uygular her alanda. Rusya Amerika'nın Oregon eyaletine girer. Amerika'nın zayıflığını bilen devletler Amerika saldırır, Amerika atom bombası atmakla bulur, Rusya'ya füze şallar ve o Yakutistan'a düşer. Rusya da elindeki en güçlü bomba yani RDS-229'u Amerika'ya atar. Amerika barış ister. Rusya kabul eder. Haritanın son hali. Almanya'da Polonya'ya savaş açmak ister fakat bahane lazım. Almanya Polonya gemilerini vurunca savaş başlar. Almanya Polonya'nın yarısına kadar gelir. Rusya'nın bölgesi satın alır. Sonra Avusturya, sonra ise Slovenya ve Çekya. Büyük devlet buna karşı çıkar, Almanya'yı uyarırlar. Almanya özür diler fakat topraklar artık benim der. Daha fazlası için abone olmayı unutmayın.